Yaklaşık altı yüz bin kamu işçisinin gözü kulağı da iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yıllarındaki ücret artışının belirleneceği pazarlık masasında. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, kamu işçilerine sundukları yeni zam teklifinin kamuoyuna farklı yansıtıldığını ve bu sebeple de kabul edilmediğini söyledi.
Cumhurbaşkanımızın liderliğinde AK Parti iktidarları döneminde tüm işçilerimiz ve emekçilerimiz bilir ki onları enflasyona ezdirmeme ilkesini daima uyguladık.
altı yüz bin kamu işçisini ilgilendiren zam pazarlığında sona gelinirken, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan sürece ilişkin açıklamalarda bulundu. Bakan Işıkhan, kamu işçilerine sundukları yeni zam teklifinin kamuoyuna farklı aksettirildiğini, bu nedenle kabul edilmediğini ifade etti.
Temsilcileri.
on sekiz Temmuz'da verilen ilk altı ay için yüzde yirmi dört ve ikinci altı ay için gerçekleşen enflasyon oranındaki teklif maalesef farklı noktalara çekildi. İlk altı ay için verilen yüzde yirmi dörtlük teklif enflasyonun üzerinde bir artışa karşılık geliyor. Ancak maalesef teklif kamuoyuna farklı aksettirildi ve kabul edilmedi dedi. Hükümeti temsil eden Türk Ağır Sanayi ve Hizmet Sektörü Kamu İşverenleri Sendikası ile işçi kesimi arasında gerçekleşen görüşmede kamu işçilerine yeni zam teklifi açıklanmıştı. Türk Ağır Sanayi ve Hizmet Sektörü Kamu İşverenleri Sendikası ilk altı ay için yüzde yirmi dört, ikinci altı ay için yüzde on bir, üçüncü altı ay için yüzde on, dördüncü altı ay için yüzde altı zam teklif etmişti.